Galatasaray'ın hocası Okan Buruk, derbilerdeki başarısının yanı sıra Kadıköy'deki performansıyla da dikkat çekiyor. Cimbom, Buruk yönetiminde çıktığı toplam 4 Fenerbahçe deplasmanında da yenilmedi, 3 galibiyet elde etti. 4 maçı da kaybetmedi Okan Buruk, Galatasaray Teknik Direktörü olarak biri Türkiye Kupası olmak üzere Kadıköy'de çıktığı 4 maçı da kaybetmedi. İlk sezonunda 3-0 kazanan Buruk, ardından golsüz berabere kaldığı ezeli rakibini geçen sezon 3-1'lik skorla geçmiş, kupada da 2-1 kazanmıştı. Son 8 maçta tek yenilgi Torrent ile geldi. Okan Buruk'la Kadıköy'deki 3 lig maçını da kaybetmeyen Galatasaray, ligde son 8 maçta tek yenilgisini Domenech Torrent yönetiminde 2-0'lık skorla yaşadı. Son 8 maçta Cimbom, ezeli rakibinin sahasında 4 kez kazandı, 3 beraberlik, 1 yenilgi gördü. Derbi karnesi başarılı Okan Buruk'un Galatasaray'ın başında başarılı bir derbi karnesi var. Ancak tecrübeli teknik adam son 3 maçta rakiplerini geçemedi. En son 28 Ekim 2024'te Beşiktaş'ı içeride 2-1 mağlup eden Cimbom, ardından Fenerbahçe deplasmanından 0-0'lık beraberlikle ayrılmış, Beşiktaş'a deplasmanda 2-1 kaybederken, bu sezonda RAMS Park'ta 1-0 geri düşmesine rağmen skoru 1-1'e getirmişti.